Çok iyi. Patladı. Kaybettiklerin sana ne bıraktı? Bir eşya mı? Bir koku mu? Ya da yarım kalmış bir cümle mi? Bazen yas, yağmurdan sonra toprağa sinmiş koku gibidir. Bazen sofrada eksilen bir tabak, bazen salonda yankılanmayan bir kahkaha. Kaybettiklerimiz yalnızca yanımızdan gitmez. Bize görünmez izler de bırakır. Yas bir boşluk gibi görünür ama o boşluk aslında doludur. Kimi zaman bir gülüşle, kimi zaman kulakta çalan eski bir şarkıyla. Benzemez kimse sana. Kimi zaman da kalbimizin derinlerinde bitmemiş bir cümleyle. Belki de sen de kaybettiklerinin bıraktığı o izi bugün taşıyorsun. Kim bilir, belki bir fotoğrafın köşesinde, belki sakladığın bir mektupta yaşıyorlar hala. Yas düz bir yol değildir. Bazen sessizdir ve unutmuş gibi olursun. Ama sonra bir şarkı çalar, bir bardak çay karıştırırsın ya da sokakta bir koku duyarsın. Dalga ansızın gelir. O dalga birden seni de sarar. Ve işte o an anlarsın. Kaybettiklerin aslında hala hep seninle. Acının içinde saklı armağanlar vardır. Kayıplar bize değerlerimizi yeniden öğretir. Sevgiye, zamana, sarılmaya daha çok kıymet vermeyi öğretir. Ve kimi zaman kaybettiklerimiz bize yeni bir gözle bakmayı öğretir. Bir mum söndüğünde odada karanlık kalmaz ya, o ışığın bıraktığı sıcaklık uzun süre avuçların içinde kalır ya hani. İşte kayıplar da çoğu zaman böyledir. Yas sadece bir eksilme değildir. Bir dönüşümdür, bir davettir. Acının içindeki o davet bize şunu fısıldar. Onlardan aldığın güçle yoluna devam etmelisin ve edebilirsin. Bazen kaybettiklerimiz bizi biz yapar. Onlardan miras kalan bazen bir bakış, bazen bir söz, bir değerle yürümeye devam ederiz. O yüzden kayıplarımız aslında yok olmaz. Bizim içimizde de yaşamaya devam eder. Dolayısıyla yas size yaşamın başka bir formunu verir. Bedensiz bir formunu. Şimdi ben sana sorsam, kaybettiklerin, kaybettiğin sana ne bıraktı? Bugün onun hangi sözünü, hangi değerini, hangi izini yaşıyorsun ve yaşatıyorsun? Belki gülümsemende taşıyorsun, belki göz çukurlarında. Belki de kaybettiklerimiz aslında hiçbir zaman kaybolmadı. Çünkü onlar hep bizde.
Hep sendeyken gerçekten yok olabilir mi bir şey? Eğer sen de kendi kaybının sende dönüştüğü şeye dair bir fikir, bir duygu hissettiysen, şimdi o fikre, o duyguya, o ize bir bak ve ona elini götür, o izi hisset ya da aynaya bakıp o gülüşteki kaybettiğin değeri fark et ve ona sarıl. Aslında kaybetmediğini fark ederek o yasın sana bıraktıklarıyla, o kaybın sende kalan izleriyle yola devam et. Çünkü bu kez bu ışıkla yola çok daha güzel devam edebileceksin.